Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar öldü denilen ama aksine şu anda oyunun en güçlü destesi olan desteği kullanıyoruz. Kıvılcım destesi. Dediler ki muhafız evrim geçirdi, Kıvılcım ölür. Ölmedi. Dediler ki şövalye evrim geçirdi, ölür. Ölmedi. Keşiş diye bir kart çıktı, ölmedi. Ve arkadaşlar şu anda çok güçlü. Bu arada videoya artık bu maç ekranından başlayayım istedim. Rakibimiz köprü spam oynuyor. Bu demek oluyor ki destesinde büyük büyü yok. Mini Pekka'yı arkadan salabiliriz. Önüne tank da atabiliriz çünkü barbarlarını kullanmış oldu. Bir dahaki sefere saldıramayacağız evrimli olduğu için barbarı. Çok hızlı başlayan bir atak şu anda. Koçbaşı fedasıyla çok güzel savunmayı başardı bir şekilde. Bu şövalye hepsini tutacaktır. Desteği taşıyan kartlardan bir tanesi evrimli şövalye. Özelliği tekrardan dolmasın diye minyonları hızlı attım. Of, haydut zıplamadı, çok yakındı. Şimdi eşleşmeyi düşündüğümüzde rakibin evrimi barbarına hem kıvılcımımız var hem de alev topumuz var. Onun dışında yapacağı çift taraflı baskılar beni çok zorlayacaktır diye düşünüyorum. Ama bu desteği oynamak gerçekten çok basit arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, siz bu desteği alın, hep aynı hamleleri yapın. Büyük mücadelede bence 6'yı çok rahat geçersiniz. Şu an bekliyorum çünkü rakibin hamle yapmasını bekliyorum. Kıvılcım atarsam belki saldırabilir ters taraftan. Bu beni korkutuyor. Adam üşenmedi, 2x'e kadar bekledi, o yüzden kıvılcımı salıverdim. Ama sağ taraftan saldırıyor. Evrimi barbar atarsa diye alev topumu hazırladım ama mini Pekka'mızı burada bırakabiliriz. Blokçu solda kullandığı için sağ atamaz, güzel. Şöyle tanklayalım. Kıvılcım her zaman tanklamak iyidir. Evrimi barbar gelir mi? Şimdi attım oraya, alev topu sallamam gerekecek. Çünkü elimde kıvılcım yok. Minyonlar atıp şövalyeyle tankladım. İyileşme ruhu atmasın diye arkasından. Şöyle bir öfke. O kraliçeye mini Pekka atmak zorundayım. Şu an iyi ilerliyoruz ama çok baskı yiyoruz. Şöyle kıvılcımımızı atalım. Haydut'un kuleme zıplamasına izin vereceğim. Minyonları köşeden bırakıp şöyle şövalye tankladım. Çok iyi. Evet, blokçu atacağını biliyordum ama blokçu kulemizi şu an mahvediyor. Eyvah, sağ taraftan girmemiz lazım. Hazır elinde normal barbarlar varken. Soldan da bir çift taraflı baskı yapıyorum. Sağ taraftan hasar yiyebilir. Hadi Kıvılcım vur. Bravo. Çok güzel vurdu Kıvılcım bir tane. Çift taraflı baskı o kadar işe yaradı ki adam iksirsiz kaldı ve Kıvılcım kulesine vurdu. Şöyle bir atak tazeleyelim. Atak tazelemek önemli. Evet, bu sefer evrimi barbarları var ama saldırmak zorundayım yoksa adam baskı yapar. Şöyle şövalye.
Çarpmasını güzel kullandı. Alev topu atamıyorum. Şöyle yaşlılığıyla kontrolü sağlamak istiyorum. Birkaç tane domuz çıkarsın. Oraya bir alev. Domuzcuklar da vurabilir kuleye yani. Benim için iyidir şu an. Yine kıvılcım attım. Umarım tersten girmez. Şövalye. Bir tane barbar vuruyor. Oh, bravo kıvılcım. Hayatımı kurtardı. Dev Goblin'e saldırıyorum artık. Belki de son hatam. Evrimi barbar için. Alev topu. Oo, tutturduk. Bir de öfke. Kazandık. İşte bu. Bir an dedim ki maç gidecek ama çok güzel yakaladık tahminle. İkinci maçımıza geçelim. Evet, destede çok tecrübem olmamasına rağmen rakiplerden gördüğüm hamlelerle, yani arkadan kıvılcım atıp önüne dev goblin ataraktan rakipleri çok güzel yenebiliyoruz. Hatırlarsanız ben iki tane video yapmıştım. Hiç kullanmadığım desteler diye bunların içinde her zaman kıvılcım da olmuştu. Ama kıvılcım artık hoşuma gitmeye başladı diyese. Şimdi rakibimizin ne kullandığını bilmiyorum. Ama kıvılcım atabiliriz. Hemen minyonlar. Minyonları tahmin etti mi? Sanırım etmedi, evet. Düşünülmemiş bir hamle yaptı rakip. Cehennem ejderi atacak hiçbir şeyim yok. Tanklamaya da lüzum yok şu anda. En iyisi o cehennem ejderi öldürsün onu. Biz de tersi çekelim şövalyeyle. Tamam, önce oduncuyu halletmemiz gerekecek gibi duruyor. Şöyle mini Pekka'yı da atalım. Mini Pekka'nın atağa çıkacak kadar canı olsa benim için yeterli şu an. Güzel, bir de öfkeyle ani bir hareket yapalım, belki yer. <laughs> Barbar variliyle garanti altına aldı kendini. Evet, rakibimiz dondurma, oduncu balon kullanıyor. Gerçekten en toksik kartlardan bir tanesi ama benim şu an laf söylemeye hakkım yok. Çünkü ben de çok toksik bir şey oynuyorum. Şöyle minyonları atalım. Yavru ejder yaşlı diye baktıktan sonra. Şimdi şövalyemizi basalım çünkü acayip bir iksir zararında köprüden 8 iksir kullandı. Ne yapacak şu anda? Mini Pekka atmıyorum çünkü kasırga atacak ana kulesine doğru. Kasırgayı çıkardı. Şimdi saldırabiliriz. Bir de öfke basıyorum. İksir 1 veya 2. Mahvet onu mini Pekka. Bir tane daha vur. Uf, bravo be. Kulesini aldık. Alev topumuz var zaten. Bundan sonra yapmamız gereken şey 1 dakika boyunca hayatta kalmak. Tabi bu biraz zor olabilir çünkü balonu artı dondurma yapacak 2x'te. Evet. 2x'e girdik. Şimdi yapmam gereken hamle beklemek şu anda. Şimdi dev goblin atabiliriz. Hem defansta mızraklar da çalışıyor çantadaki. Orası kalabalık. Hemen bir alev.
Dondurma gelebilir. Gelemedi. Tamam, bir hata atlattık. Kaldı bir tane daha atak muhtemelen. Daha fazla atak yapabileceğini zannetmiyorum. Vakti oynamak istiyorum birazcık. O yüzden geriye doğru şövalye attım. <laughs> Defansif dev goblin öfke. Bir tane vursun, sıkıntı değil. Şimdi attım. Dev goblin defansı kullanıyoruz ya. Öyle güzel bir kart ki. 10 saniye hadi. Mini Pekka. Çok rahat dayandık arkadaşlar. Çok temiz maçtı aslında, zor bir eşleşmeydi. İsterseniz son maçımıza geçelim. Evet, Kıvılcım'la bu kadar rahat kasabileceğim hiç aklıma bile gelmezdi. Şu an gayet rahat kasıyoruz. Bu arada adamın rozetlerine baktığımda dev mezarlık vardı. O yüzden ona göre oynayacağım. <laughs> Bana yardım etmiş oluyor. Ustalıklarınıza bence oynadığınız desteği koymayın arkadaşlar. Mini Pekka'mı attım. Devi öldürmek için ama çok güzel attı orada. Kartların mesafeli attığı için alev topu atamıyorum. Zekice. Mezarlık gelirse yaşlı cadım var zaten. Minyonum var. O yüzden adamın hiçbir şansı yok. Yani bu eşleşme ağır bende diyebilirim ya. Rakipte evrimi barbar varmış. Şimdi sağ tarafa bir kıvılcım atabiliriz gibi geliyor. Hatta biraz ortadan atarsam belki iki tarafa birden bakabilir. Gerçekten her türlü deste evrim geçiriyor. Evrimlerle beraber. Çarpması varmış. Kıvılcım sola döner bu arada gibi geliyor bana. Dönmedi peki. Dev Goblin atmıyorum. Bu adamdan ne çıkacağı belli değil. 3 tane uzak menzil kartı koymuş destesine. Silahşör, bombacı, cadı. O yüzden ben bu adamdan korkuyorum şu an. Mezarlık gelebilir. Of, yaşlı cadıya bakın şimdi. <laughs> Her yer domuz oluyor. Çok güzel. Oo, çok rahatlatıcı video gibi. İyi var, kurtuldu yaşlıdan. İnanılmaz ya. Ama adam bu hatasına rağmen bayağı bir önde. O zaman bunu hata diyebilir miyiz? Evet, felsefik bir soru. <laughs> Adam gerçekten yaşlıydı olmasına rağmen ben de mezarlıkla çok güzel bir atak yaptı. 2x'e doğru gidiyoruz artık, kıvılcım ataklarına başlayabilirim. Adımı ben iyice tanıdığımı düşünüyorum artık bundan sonra. Yani her türlü kartını biliyorum, o yüzden güzel bir atak çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Bir tık beni evrimi barbarlar korkutuyor aslında. Şöyle köşeden minyon bırakalım. Aha, mezarlık gelebilir. Önce evrimi barbarı öldürelim. Sonra içine mini pekka. Harika. Kıvılcım sağa vur, sağa vur. Bravo.
Sağ tarafı şöyle bir tanklayalım arkadaşlar isterseniz. Dev Goblin sınırsız canı olsun. Oklarını çıkartı diye minyon atalım. Barbar atacak diye öfke. Harika. Evrimli şövalye hile gibi ya. Evet arkadaşlar, galiba bu maçı kazandık. Kıvılcım gerçekten oynaması çok rahat bir kart. Ve de şu anda sezon sonunda hele çok fazla kullanıldı ve en iyi destelerden bir tanesi zirvede. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Daha çok bu tarz deste videoları istiyorsanız veya kanalı desteklemek istiyorsanız beğeni atabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Saat 17'de görüşmek üzere.